Merhaba, kozmik sihirlerle nasıl para kazanılacağından bahsetmek istiyorum. Diyelim ki çok yeteneklisiniz. Yaptığınız işler takdir edilmiyor. İş kurmak istiyorsunuz, kuramıyorsunuz. Kuruyorsunuz ama ilerleyemiyorsunuz. Ya da elinize attığınız her şey yarıda kalıyor. Ya da bir türlü birikime geçemiyorsunuz, sürekli para harcıyorsunuz. Kazandığınızdan daha fazlası harcamalarınıza gidiyor. Bu tip problemleriniz varsa büyük ihtimalle doğduğunuz anda parayla ilişkili gezegenlerin sert açıları altındasınız. Ya da kimi gezegenler siz doğduğunuzda geri gidiyor. Onlar da ayrıca sert açı kuruyor olabilir. Bunun için önce doğum haritanızı incelemek gerekiyor. Oradaki aktive edilmesi gereken gezegenleri belirleyip çalıştırmaya başladığımızda siz de potansiyeliniz kadar para kazanmaya başlıyorsunuz. Üstelik çok hızlı bir biçimde. Kozmik sihirler bunu başarabilen çalışmalar ve Türkiye'de sadece benim tarafımdan yapılıyor. Kozmik sihirlerle tanışmak istiyorsanız su karakuş nokta com'da daha kapsamlı bilgi alabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.